Sarı yaylam sen yaylam.
Arkadaşlar, yörüğün namusu hariç her şeyini alırsınız. Gönlünü alırsınız, keçisini, koyununu, atını, devesini, her şeyini alırsınız. Ama yörüğün keyfini alamazsınız. Yörüğün keyfini almak için paranız yetmez. Yörük keyfi bir başkadır. Bizim bu keyfimizi kimse alamaz. Vermeyiz. Bizim gittiğimiz yerde çay olur. Alkola asla meydan vermeyiz. Amaç sarhoş olmaktansa çayla da sarhoş oluruz. Fark eden bir şey yok. <laughs> O bir anason otu suyu, süt şeklinde. Bu da bizim damarlarımızdaki kan şeklinde. Bununla daha iyi sarhoş olursun eğer sarhoş olmak istiyorsa beyin. Şimdi güzel bir şiir gelecek buradan. Dinleyin. Bu videoyu hatta sonuna kadar dinleyin. Güzel bir yörük şiiri geliyor. Gölhisarlı Ahmet Hoca güzel bestelemiş. Bunu duymanızı istiyoruz. Şimdi az sonra geliyor.
Alırım atımı da koymam. Yar senden. Yar senden.
Aslı Oğuzlardan Türk'ün özüdür. Türkmen deryasında suyun gözüdür. Aşkın ocağında yanan közüdür. Sevgiyi sevdaya ekler yörükler. Yaz gelince yaylalara göçerler. Sararınca ekinleri biçerler. Pilavın yanında buz gibi ayran içerler. Baharı, baharı dört gözle bekler yörükler. Koyunu kuzuyu yayar çayırda. Yiğitler av avlar dağda bayırda. Sohbete dalınca süslü çayırda, sözlerine duygu yükler yörükler. Namerdin, gafilin sözüne uymaz. Dedikodu etmez, hiç gerek duymaz. Dostun sözlerini ellere yaymaz. Sırrını, sırrını yürekte saklar yörükler. Sürer sürüsünü, ardından yürür. Çobanın köpeği de geriden ürür. Yeşil yaylalara kendini vurur, atını çayıra ökler yörükler. Yakup Karaca'nın söyler dilleri, Buram buram kokar gonca gülleri. Bir gün, bir gün birleşecek Turan elleri, Türklük çiçeğini Yörükler, koklar yörükler.
koklar yörükler.